Marmaris Ultra Trail'a gidiyoruz. Tam takım. Görüyorsunuz.
Merhaba.
Hadi bakalım, iyi yolculuklar.
Paşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak yüce taşa.
Evet, otelimize gelmiş bulunmaktayız. İçeri geçiyoruz. Güneş. Beğendin mi oğlum oteli?
Evet.
Ne kadar?
Çok. Evet.
Dönünce vakit kalırsa. Merhabalar.
Evet.
Bu kanala hala abone değilseniz
YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Benim adım Derin.
Lütfen acilen.
lütfen abone olmayı unutmayın. Hype'lamayı da unutmayın.
Şöyle bir içeriği de alalım.
Bu tatlı topluluk.
Selamlar.
Abi kadın kayda girdi ya.
Bak ben şimdi kameraya karşı şey yapacağım. Of moralim çok bozuk benim.
Ben anlamadım için değil, anlamayanların dili olarak soruyorum.
Tamam, benim moralim çok bozuk. Of şimdi moralim ne düzeltecek diyeceğim. Ondan sonra kameraya kaldıracağım, siz böyle biz yapacaksınız. Tamam.
Bu. Tamam.
Bu yani.
Tertemiz. Basit.
İlkokul çocuklarına yönelik.
Brooks her yerde.
Yapıyorum ben. Siz bir çıkmayın.
Hadi bakalım.
Moralim de çok bozuk bugün ya. Ne düzeltecek şimdi benim moralimi?
Fail Army.
Bir dakika bir dakika.
Asıl bunu at. Koşuyoruz hocam. Gel. Evet arkadaşlar, Marmaris Ultra'ya biz Brooks Running sporcu olarak geldik. Şimdi bir çekim oldu. Expo alanına doğru gidiyoruz. Marmaris Ultra öncesi ne yaptık? Otelimize geldik. Az sonra yemeğe gidiyoruz. Güneş Bey, otuz kilometre hazır mısın? Yarış öncesi akşam yemeği en sevdiğimiz.
Sayılmaz.
Neden? Çünkü istediğiniz gibi yiyebiliyorsunuz.
Şimdi yemeği çok sevdim.
Öyle mi? Neymiş o kedinin adı oğlum?
Sarma, sarma git.
Hmm.
Getirdiğimiz için.
Seda hocamla kitleri almaya gidiyoruz. Çünkü bana kitleri vermediler.
Biraz akşama kaldık.
Evet. Yarın da sabah erkenden koşacağımız için dedik ki sabaha bırakmayalım. Yarın Seda hocam da otuz kilometre koşacak.
Heyecanlıyım.
Ve güzel, müthiş bir doğada. Böyle bir otelde kalıyoruz.
Bülent Yazıcı.
Biraz fazla yedik.
Her zaman olduğu gibi.
<laughs> Yiyen çift.
İşte. İşte.
Sonra bir tok gördüm. Dedim aa pardon Peugeot muydu?
Ya ya. Selam.
İstediğim zaman bırakabiliyor olmak hoşuma gidiyor. Yani hani öf sıkıldım ben birazcık gideyim takılayım sonra gelir satarım şeyinin rahatlığıyla yapmak güzel.
Zorunda değil.
Yoksa sürekli kalsam zor.
Evet arkadaşlar, mister Brooks. Gökbey Karataş.
Evet. Ne veriyoruz? Hangi Brooks'lardan veriyoruz size?
Abi hepsinden biz rica edeceğiz.
Ne saralım?
Hepsinden. İyi akşamlar.
Şey mi?
Evet, ekip toplandı.
Gömeç'teki koşu. İlk koşu.
Heyet toplandı. Koşu öncesi zorla bana tatlı yedirdiler.
Beni hep şuradan çekiyor, burnum şuradan.
Hiç yiyesim yoktu.
Giymek de cehennem gibi.
Ancak geçirdim bu arada.
Oluyor demek ki. Benim girmiyor.
Günaydın herkese. Malzemelerimiz hazır. Çok harcayla. Şimdi ufak bir şeyler yiyeceğiz. Sonra gidiyoruz. Evet, hazır mıyız? Hazırız. Hadi başlıyoruz. Uykusuz, yorgun. Vallahi ya. Arkadaşlar beş kilometre oldu. Yarış daha yeni başlıyor. O bir Fahrenheit'çi. Arkadaşlar yedi buçuk oldu. Az önce yokuş aşağı indik. İyi geldi. Yanan ormanların içinden geçiyoruz. Az önce tohum attık ormanlara. Ama yine bile çok güzel. Bakın. Bayağı bir tepe çıktık. Şimdi yokuş aşağı. Bir mola gibi. Selamünaleyküm. Evet, X C P noktasına geldik. Bir şeyler yiyeceğiz. Atıştırmacılar. Evet arkadaşlar, çok güzel yerlerden geçiyoruz. Harika. on üç kilometre oldu. Daha on yedi kilometremiz var.
Evet. Sıra dışı bir manzara. Hadi bakalım. Evet, parkur çok güzel. Bin bir çeşit zeminden geçtik. Harika gidiyoruz. on yedi buçuk kilometre oldu. Harika bir orman. Arkadaşlar iki saat on üç dakika olmuş. Nasıl geçtiğini inan ki hiç anlamadım. Gayet iyiyiz. Ahmet abiyle devam. Kemal, İbrahim abi ve Seda Hoca biraz daha gerimizde. Şimdi dik bir yokuş çıkacağız bayağı bir. Yokuş ineceğiz. Sonra finish. Evet. Güzel tırmanıyoruz. Bakın. yirmi birinci kilometredeyiz. Uf, az kaldı. Bundan sonrası yokuş aşağı.
Abi her zaman koşulur. Şu fotoğraf sahne bulamaz.
Değil mi?
Sağlık olunca hep koşulur.
Kesinlikle. Huh. Abi her yere nasıl yetişiyorsun ya?
<laughs> Kötü yakaladın beni.
Var. Bir oradasın bir buradasın. Tebrik ediyorum vallahi.
Vallahi sizler sayesinde oluyor bu.
Müthiş. Harikasın. En son Ayvalık'ta gördüm seni.
Seviyoruz. En son Ayvalık'taydık. Ondan sonra çok dolaştık.
Öyle mi?
Geçen hafta Adana'daydık. Şimdi buradayız. Sonra önümüzde daha bir sürü yer var.
İda'ya geliyor musun?
İda'ya da geliyoruz.
İda'da görüşürüz.
Kaç koşacaksın?
otuz altı.
İyi hadi bakalım, güzel.
Eyvallah.
Güzel yerde finish yapacaksın Adatepe'de.
Görüşürüz. Süper inşallah.
<laughs> Kolay gelsin şimdiden.
Eyvallah. Sana da abi.
Ayaklarına sağlık.
Bravo Seda Hocam. Helal size be, bravo. Vallahi bravo ya. Karım diye söylemiyorum, inattır inat. Biz de yürüyemiyoruz. Nasıl geçti?
Güzeldi ama yürüyemiyorum.
Vay be Seda Hocam. Ne kadar sürdü?
Dört buçuk saat.
Tebrik ediyorum.
İyi mi?
Güzel bence. Yorgun savaşçı.
Topal savaşçı.
Topal savaşçı mücadelesini verdi. Nasıldı?
Abi çok kötü.
Öyle mi? Kaçıncı kilometrede başladı?
yirmi birden sonra.
Aynı yer mi ağrıdı?
Aynen. İki tarafta şiş.
Neyse atlatacağız.
Son on beş kilometrede biri vardı. Beraber koştuk. O sağ olsun bitirdim yani.
Eline sağlık.
Senin de abi.
Aa, aa.
Anne ağzı yandı.
Oh. Yorulduk be. Az önce güzel bir yemek yedik. Şimdi biraz dinleneceğiz. Yarış güzeldi de güneşte biraz fazla oturduk. Sonrasında insan dinlenecek bir yer arıyor. Ama şimdi dinleniriz. Makine oluruz.
Çocuk çok tatlı.
Arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz?
Tatlı bir çocuk var burada.
Yemeğe gidiyoruz.
Anne.
Bugün saunaya falan girdim.
Geldi.
Güneşle havuza girdik, sıcak havuza. Onları çekemedim. Kamera evde kalmıştı. Bugün Brooks ekibiyle yemek yiyeceğiz. Sonrasında da Marmaris Ultra'nın e, partisi var. Oraya gideceğiz.
Oyun oynayacağız. Onu oyun oynayalım.
Burası oyun yeri değil ki ama.
Oyun oynayalım anne.
Ben nereden göreceğim seni?
Ama ben burada geleceğim.
Abi ben ben yanıma eşofman dışında bir şey getirmedim abi.
Peki yani koşuda daha havalı olup şu an böyle olman.
Evet ya, bana da öyle.
Koşuya kolyeler, işte şeyler, gözlükler, bilmem neler.
Şeyini giyeyim
Ya, eğlenceye gidiyoruz. Abi ben polarımı giydim. Ondan sonra.
Şöyle eşofmanlarımızla efendim buyurun. Brooks atletleri. Az sonra Evet, Brooks ekibi yemek yemeye geldik. Bu arada abi kanalın adı neydi?
Kanalım ismi Kudret Altak.
Kudret Altak kanalına lütfen abone oluyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşı da Ferhat Tunca takip edin.
Ferhat'a da ins- Ferhat'ı da Instagram'a takip edin. Aynen öyle.
Kesin ediyor.
Takip takip.
Evet, Melda'yı da takip edin lütfen.
Edin Melda Teber.
Melda takip etmeyecek ama size.
Ederim.
Eder misin?
<laughs> Ederim.
Evet. Pizzayı paylaşabilir ama ekstra olarak yani.
Görkem Gürcan şu camiadaki en sevdiğim adamdır. Gerisi...
Evet arkadaşlar, Brooks ekibi olarak yemek yemeye gelmiştik. Şimdi eğlenceye döndük. Ortalama biraz böyle. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, Brooks toplantısı çok güzeldi ama e biz yaşlıyız artık. Çoluğumuz çocuğumuz var.
Partiyi erken terk
Hanım da otelde bekliyor. O yüzden ben de sağ olsunlar Fahrenheit'çi dostlarım. Hakim Bey görünüyor valla.
Selamlar, görünüyor mu?
Kemal Bey beni bırakıyorlar. Eşimin yanına gideyim ben ya. Arkadaşlar günaydınlar. Bayağı bir yorgunum. Dün gece çok da iyi uyuyamadım. otuz kilometre beni güzel haşet etmiş. Onu fark ettim. Deneyimli koşucu arkadaşlara baktığımda onlar sanki antrenman yapmış, hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam ediyorlar. Ama benim için neredeyse bir on antrenman etkisindeydi. Öyle. Şimdi kahvaltı yapıyorum. Toparlanacağız. Devam. Evet, gitme zamanı. Az sonra yola çıkacağız. Hazırız. Gidiyoruz. Evet. Ekibimiz artık ayrılıyor.
Şey yok mu?
Buna özel yüz K'lık parkur geldi efendim. Ben şimdi ödülleri takdim etmek üzere Anadolu Sigorta Kurumsal İletişim ve Sürdürülebilirlik Müdürümüz Sayın İlker Köklü'yü buraya davet ediyorum. Bu parkurun evet gerçekten müthiş oldu. Sevgili Doğan, ilk kez koşuldu yüz K.
Yarışı bitirdik. Görkem Gürcan'la uzun zamandır görüşemiyorduk, buluştuk, özleşmişiz.
Tek başına nasıl geçti yolculuk?
Kendisini tekrar söylüyorum, çok seviyorum.
Gerçekten zor muydu?
Bunlar yeni üretimler arkadaşlar. Önümüzdeki yaza zaten bomba gibi geleceğiz ama bunları da kaçırmayın.
Tebrik ediyorum seni. Evet, işte Brooks'tan hediye çekin geliyor. Herbal buraya çok teşekkür ediyorum.
Evet Kemal'cim, nasılsın bugün?
Ve
Hocam düne göre biraz daha iyiyiz ama dizler iki haftaya kadar iyileşmesi lazım.
aslında niye indirdim ki, sıra size de gelmiş.
Yoksa otuz altı koşamayız.
Bu arada İDA'da yükselti bin dört yüz metre, buradaki yükselti sekiz yüz metreydi.
Marmaris Ultra, evet, Anadolu Sigorta Marmaris Ultra Trail'ın yapılması için
Bunun altı yüzü.
Orası ne kadar?
ellerinden ne geliyorsa
bin dört yüz.
Oo, ben gelmiyorum ya.
yaptılar. Engin'i, evet,
Hayır.
Hayır hayır.
sevgili Engin Çetinay'ı ikna etmeyi
Bak gözlüğü de almışsın abi, geleceksin.
Gözlük aldım. Bayağı masraf yaptık yani trail koşacağız diye.
başardılar.
Brooks almışsın ya.
Sevgili Engin Çetinay'ın Wind organizasyonun, evet, yarışları
Masraf sayılmaz o.
Gerçi Brooks sağ olsun
Hayırlı bir alışveriş.
da bir başka oluyor gerçekten.
<laughs> indirimli.
Nereye gelmiyorsun?
İyi ki de, iyi ki de
İda'ya.
Niye?
Zor ya.
ee, gaza getirmişler mi diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum.
Doğa Park.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ne yapıyorsun oğlum?
Çok önemli iki isim efendim.
Ayıp.
Sayın Osman Çalışkan ve Naci Okan, evet.
Seda hocam sen nasılsın bugün?
Naci abi, seni bir kez daha buraya alacağım.
Hala yürüyemiyorum.
Evet,
<laughs>
Bugün ben kötüyüm ya.
sevgili Osman Çalışkan'la birlikte.
Dün daha iyiydim.
Ben kötüyüm.
Mutluyum.
İyi ki
Kızım Bepantol almadan niye gözlüğü veriyorsun?
Hayır hayır, gelin böyle bir yan yana olalım rahat rahat.
Güneş burası neresi ya?
Azmak Nehri.
Neresiymiş?
Ama
Kaz Nehri.
Serpme kahvaltı bin üç yüz liraymış.
Kazlar.
Ben kamera gidiyordu.
Sevgili kamera.
Nasıl geçti abi, anlat bakalım.
Vallahi güzel geçti ama çok yorucuydu ya. Ee, değilim.
Pişman mısın yani geldiğine?
Ya hiç, insan hiçbir zaman pişman olmuyor. O ayrı bir konu. Ama e, bir daha gelirsem daha düşük mesafeler koşabilirim.
Niye ya?
E, yorucu. Belli bir yaştan sonra belli bir kilometre.
E tamam. Ama bak.
Ağırlık var.
Estağfurullah.
Biraz kilo vermem lazım.
Bak şimdi belli bir yaştan sonra diyor ya, ben gördüğüm kadarıyla altmış yaşının üstünde bir sürü.
Gerçi evet, ortalama çok yüksekti bu
Aynen.
Yani.
arada. Trail koşanlar genelde
Bunlar biraz bahane gibi geldi bana.
olabilir.
Ya süresi de çok iyi yalnız.
Şu an
Böyle kendini şey yapıyor da.
Yani.
Ne kadar da bitirdin abi?
üç saat kırk beş dakikada bitirdi.
üç saat kırk beş dakikada bitirdim.
İlk trail'ı.
Çok iyi.
Evet, otuz kilometre ilk trail iyi aslında da bir iyileşelim bir ondan sonra bir bakalım. Ya şu an
Peki hala gömlek ve böyle şeye duruşmaya gidiyor edası.
Hakim Bey, dağların hakimi.
Evet.
evet, evet, gömlek yakışıyor diye gömlek giyiyorum.
Baba seni kaydettiriyor muyuz bir sonraki yarışa?
Olabilir.
Kaç kilometre?
Bence sen var ya en az yüz K.
Olabilir.
Keçi gibi valla. Siz efendim?
Ee, altı yüz metre, on bir on üç yaş <laughs> çocuk koşusu.
<laughs> Valla bir gün bulaştıracağız ama bakalım o gün ne zaman. Bak bu kayıt altına aldım abi.
Evet.
Bir gün bulaştıracağız.
Bence de.
Yusra altı yüz metre.
Yusra zaten koşuyor ya.
Evet. Ve çok iyiydi bu sefer. Önündekiler koşucuydu sadece.
altı yüz metre miydi çocuk koşusu?
altı yüz metreydi.
Şöyle yaş yaş yapmışlar. on on bir yaş, şey on bir on üç yaş altı yüz metreye.